Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü ve ben yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Uyanalı çok olmadı. Dersim var, ona uyandım. Şimdi 3 dakika falan var dersime. Hemen böyle hızlıca hazırlandım falan. Masanın başına oturdum. Dün gece sahura kadar uyumadım ve sahurdan sonra yiyip uyudum. O yüzden uyuduğumda saat 5.30 falandı. Dolayısıyla da bu sabah daha geç uyandım. 12.30'da uyandım. Bir de dersim var. Şimdi hocanın dersi başlatmasını bekliyorum. Öyle bugün Ramazan'ın ilk günü ve işte bugünü birlikte geçirelim istedim. Derslerim var, ödevlerim var, video işlerim var. Bunların hepsini birlikte halledeceğiz. Ve en sonunda da tabii ki birlikte yemek hazırlayacağız. İlk iftar yemeğini. Böyle bir merhaba demek istedim. Şimdi dersimi bekliyorum başlaması için. Normalde uyku düzenimi çok güzel oturtmuştum. Erken uyuyup erken uyanıyordum. Sabah 8'de falan uyanıyordum. Gece de 12 gibi falan uyuyordum. Çok iyi bir düzendi benim için. Ama şimdi Ramazan geldiği için ben çok fazla şey yapamıyorum. İşte 12'de uyuyayım, sahura uyanayım falan. Bir de tek başıma olduğum için sahuru hazırlayacak olan da benim. Yani doğal olarak uyanmam gerekiyor ve çok kötü oluyorum öyle uyandığımda. O yüzden Ramazan aylarında genellikle sahura kadar oturup gündüz daha geç kalkmayı tercih ediyorum. Zaten gün içinde artık iftara yakın saatlerde iyice açlık vurduğu için insana mesela ders falan çok çalışamayacağım. Biliyorum yani önceki yıllardan. Çok verimli olmuyor öyle çalışmak. O yüzden mesela onları da gece yapacağım. İftardan sonra. O yüzden bu düzen bu ay için bana daha iyi olacak gibi geliyor. Siz ne yapıyorsunuz? Mesela Ramazan gelince aynı şekilde uyku düzeninize devam edebiliyor musunuz? Yoksa benim gibi böyle bir aylığına komple tepe taklak mı ediyorsunuz? Neyse. Saat 1 oldu. Hoca her an gelebilir. Ben artık kamerayı kapatayım da derse geçeyim. Size bir şey söylemeye geldim. Kitap okuyordum da bunu size söylemediğim aklıma geldi. Belki içinizde ilgilenenler olur. Eyüp Sultan Belediyesi'nin açtığı bir yarışma var. 5 tane kitap belirlemişler ve işte o kitapların listelerini yayınlamışlar. Bu kitapları alıp okuyorsunuz ve işte 26 Mayıs sanırım.
26 Mayıs'ta yapılacak sınava giriyorsunuz. O sınav sonucunda da işte çeşitli ödüller var. Bayağı fazla ödül var ve bayağı iyi ödüller var yani. Eğer ilgilenirseniz bir bakabilirsiniz. Eyüp Sultan Belediyesi'nin sitesinden ulaşabilirsiniz. O kitaplardan biri de Fatih Harbiye. Bugün başladım okumaya. Aslında kitapları alalı oldu biraz. Sadece bir kitabını bulamadım. Ömer Seyfettin'in Yüksek Ökçeler kitabını bulamadım hiçbir yerde. Yani her yerde böyle stokta yok diyor. Bir de bu kitaplar böyle genelde eski ve biraz daha klasik kitaplar olduğu için işte biri Fatih Harbiye, biri Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar kitabı, biri işte Ömer Seyfettin'in Yüksek Ökçeler kitabı falan. Çeşitli basımları var. Yani şöyle bazı basımlarda atıyorum kitap bazısında 85 sayfa, bazısında işte 90 sayfa, bazısında 70 sayfa, 78 sayfa falan. Hani böyle değişebiliyor, anladınız mı? Ve dolayısıyla dili işte günümüz Türkçesine daha yakınlaştırılmış, sadeleştirilmiş hali falan böyle şeylerde oynama olduğu için kitabın hangi yayın evinden ve işte mümkünse hangi basımının olması gerektiği ve sayfa sayısını falan da paylaşmışlar. Ben de ona göre arıyordum kitapları. Ömer Seyfettin'in Yüksek Ökçelerinin o istenen basımını ve istenen sayfa sayısına sahip olan kitabını bulamadım. Ne zaman bulabilirim onu da bilmiyorum ama ben yine de işte diğerlerine başlayayım dedim en azından. Fatih Harbiye'ye başladım. Hatta yarısını okudum zaten. İnce 127 sayfa kitap. Böyle bir 63'e falan geldim. Yarısını okudum yani. Saat de 5 oldu bu arada. Burada böyle oturdum. Yattım hatta <laughs> bayağı ve kitap okudum. Şimdi edit yapacağım. Saat zaten 5 dediğim gibi. Ben editi yapana kadar bir 6:30 falan olur. Ondan sonra da beraber yemek hazırlayalım. Bu akşam arkadaşım gelecek. Hem iftarı beraber yapacağız hem de işte sahura falan da hani benimle kalacak. Onun için güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Dün akşam yemeği için pilav yapmıştım ve pilavın çoğu duruyor. Birazcık fazla yapmıştım bilerek. Bugüne de kalsın diye. Pilav var. Pilavın yanına bir mercimek çorbası yapacağım. Bir de fırında tavuk patates yapmayı düşünüyorum. Yani çok tarif <laughs> verebilecek kadar mutfakta iyi değilim. Ben de işte annemin tarifine göre falan yapıyorum. Ya da işte mesela fırında tavuğu falan da arattım yani Google'dan, YouTube'dan ona göre falan yapıyorum. O yüzden tarif verebilecek yetkinlikte hissetmiyorum kendimi. Ama tabii ki yaparken çekeceğim, yani bu vloga dahil edeceğim. Onlar ancak pişer ve sonra da iftar yaparız. Şimdi ben edit yapmaya gidiyorum.
Bayağıdır edit yapıyorum ve şimdi saat 6 oldu. Artık kalkıp yemek hazırlamaya başlamam lazım. İlk önce tavukları marineleyeceğim ve dolaba atacağım. Onlar biraz orada dururken ben de çorbaya başlayacağım. Sonra onlar bir yarım saat falan durduktan sonra da fırına veririm. Şimdi size müthiş bir mercimek çorbası tarifi veriyorum.
Normalde bunu kendi gözüme dövülüyor ve sarılıyor. Sarıldıktan sonra lokum lokum kesiliyor ve yarısı yağ oluyor zaten içinde.
Bir yandan da burada Zuhal Topal'ı izliyorum.
O zaman öyle bir şey olsaydı ona da çok yağlı diyecektiniz ama onun şeyi öyle.
Bazı etler yağlıdır, doğru.
Tabii. Yani.
Şöyle sesi kapatayım. Yemek yaparken en sevdiğim şey bir şeyler izlemek. Bugün de izleyecek hiçbir şey bulamadım ve Zuhal Topal'ı açtım. Yemek programı izlemeyi de çok seviyorum. Şimdi tencerenin altını açtım. Biraz yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar un atıyorum ve bunu yağ ve unu kavuruyorum. Daha sonra içine soğanlarımı ekliyorum. Şimdi bu soğanları da güzelce böyle karıştıra karıştıra yine kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra da üstüne bir bardak kadar mercimek ekleyeceğim. Ben çok aşırı yapmıyorum zaten iki kişi olacağımız için. Mercimeği siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama mercimeğin iyi yıkanmış olmasına dikkat edin. Mercimekleri de ekleyip böyle güzelce karıştırıyoruz. Benim bir elimde kamera varken karıştıramıyorum. O yüzden kamerayı kapatıp karıştıracağım. Şimdi üstüne de gördüğünüz gibi su ilave ettim. İçinde mercimeklerim şu an bu durumda. Suyu da ben birazcık göz kararı ilave ediyorum açıkçası. Annem bana demişti ki tencerenin dolmasına 3-4 parmak kalaya kadar su koy. Ama yani bir bardak mercimeğe az önce 5-5,5 bardak kadar su koydum. Şimdi tuzunu falan şu an ilave etmeyeceğim. Sonunda ilave edeceğim. Onu da göstereceğim zaten. Şimdi bunu bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladığı zaman üstünde köpükler oluşmaya başlayacak. Çorbanın taşmasını istemiyorsanız o köpükleri kaşıkla alıp atabilirsiniz lavaboya falan. O köpükleri aldığınız zaman çorba taşmayacaktır. Şimdi çorbanın kaynamasını bekleyeceğim. Çorba kaynarken de şunu söyleyeyim. Az önce tavukları da marine ettim bu arada. Onun için de aşağıda bir tane tarif bırakacağım size. Daha doğrusu bir YouTube sayfası bırakacağım. Oradaki tarife göre yaptım. Bu aralar sürekli o adamı izliyorum. Marine İçin yoğurt, yağ, istediğiniz baharatlar, tuz, salça vardı. Hepsini böyle güzelce karıştırıp onu dediğim gibi o tariften bakarsanız daha iyi olur. Ben de bu işin <laughs> ustası değilim çünkü. Öyle karıştırıp dolaba aldım. Bir yarım saat 45 dakika dolapta dursun diye. Şimdi birazdan onu da çıkarıp fırına vereceğim. Şimdi çorba kaynayarak pişti. İçindeki mercimekler falan bu hale geldi. Şimdi altını kapattım. Bir 10 dakika falan böyle soluklanmaya bırakacağız. 10 dakika duracak böyle. Bir yandan da burada yemek hazır oldu. Tavukları aldım dolaptan. Ondan sonra tavukların kalan sosuyla patatesleri de buladım. Ondan sonra böyle tepsiye yerleştirdim. Şimdi fırına vereceğim. Ne kadar sürede pişer bilmiyorum. Çünkü bendeki fırın mini fırın olduğu için normal fırınlardan biraz daha uzun sürede pişiriyor. 230 dereceye atacağım bunu. Şimdi çorba 5-10 dakika dinlendi. Bu çorbanın püf noktasını vereceğim şimdi size. Tarifin sırrı. Yarım çay kaşığı zerdeçal. Bunu fazla atmayın. Fazla attığınızda yani çok yoğun bir tadı var. Yarım çay kaşığı falan yeterli oluyor bu kadar çorbaya. Bir de şimdi tuzunu da şimdi ekleyeceğim. Daha sonra da blenderla geçireceğim. Şimdi son olarak bızlatma işlemini de yaptıktan sonra 5-10 dakika kadar yine şeyi alıyoruz, ocağa alıyoruz. Bir 5 dakika 10 dakika falan daha burada pişiriyoruz. Sonra da hazır olmuş oluyor. Gerçekten aşırı güzel bir çorba. Aşırı sevdiğim bir çorba. Ve yapımı da bence aşırı zor değil. Yani çok fazla bir şey de yapmıyorsunuz zaten. O kendi kendine kaynıyor. O yüzden bence hazır çorbadan bile daha kolay. Böyle şimdi 5 dakika kaynayacak. O arada yemeğim de fırında. O pişiyor. Bir yandan salata yaptım. Bugün çok hamaratım. Yemek de piştikten sonra zaten ancak iftar saati gelmiş olacak. Tam böyle yetişecek gibi duruyor. Ve ilk iftar soframız da böyle oldu. Şimdi ezan da okundu. Yiyeceğiz. Eğer siz de oruç tuttuysanız Allah kabul etsin. Ay. <laughs> Konuşacak bile halim yok. Arkadaşlar biz şimdi yedik. Hatta bayağı uzun bir zamanda yedik. Yani bir şeyler izledik falan filan. Şimdi sofrayı toparlayacağım. Bir şeyler kaldı. Böyle tavuktan falan. Onları da apartmanımızın kedisi var, Gofret. Hatta mahallenin kedisi yani bayağı mahalle onun. İstediği apartmana giriyor, takılıyor, sonra çıkıyor falan. Öyle ona veririm. Şimdi bir çay demlerim. Belki normal çay, belki yeşil çay, bilmiyorum.
Ondan sonra da bugün videoyu editliyordum ya, akşam oldu yani iftar saati yaklaşıyor diye videoyu bıraktım yarıda. Önce onu tamamlamam lazım. Sonra da biraz ödev yapmam lazım. Ben şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu çekip çekmemek konusunda aslında çok kararsızdım. Çünkü böyle ibadetle ilgili bir şey olduğu için böyle şeylerin çok dillendirilmesini falan sevmem aslında. Ama bu da benim hayatımın bir parçası ve burada günlük hayatımı paylaşıyorum, vloglar çekiyorum. O yüzden bu da böyle bir anı kalsın istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çorba tarifimi bence deneyin. Dünyanın en güzel çorbası. Ve yine çok güzel olmuştu. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.